Hepinize yepyeni bir videoyla daha merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harika bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün Niloya sürpriz yumurtasını açacağız hep birlikte. Hadi o zaman hemen başlayalım. Ama arkadaşlar bu sürpriz yumurtayı açmadan önce Niloya'ya haber verelim. Niloya hadi gel. Ne oldu? Bak Niloya, burada sürpriz yumurta var. Bakayım. <gasps> Evet, burada sürpriz yumurta varmış. Hem de çok güzel, Niloyalı. Hadi aç aç aç. Çok merak ediyorum. Ne kadar da güzel bir sürpriz yumurta bu böyle ya. Ben çok sevdim. Hadi o zaman arkadaşlar hemen açalım. Niloya da gördü. Şimdi arkadaşlar burada böyle Niloya var ve arkadaşı Mete var burada da. Burada Mete kızak kayıyor. Burada da Niloya kartopu oynuyor. Bu şekilde çok güzel pembe bir sürpriz yumurta. Ben çok merak ediyorum. Hemen cırtından açacağım. Cırtı da şurada. Çok eğlenceli bir açması var. Ve açıyorum. Ve işte çok güzel Niloya sürpriz yumurtamı açtım. Ve şu an gerçekten de çok merak ediyorum. Acaba içinden nasıl şeyler çıkacak? 1, 2, 3. <gasps> İçinden çok güzel şeyler çıktı. Hemen kenara kaldırıp göstermek istiyorum. Bir tane şöyle pul çıktı. Niloya ve Mete'nin resmi var. Bardak altlı olarak da kullanılabilir. Çok güzel. Niloya da elbisesini giymiş. Çok güzel bir pul var. Şimdi ben devam ediyorum. Ve çok güzel bir yapboz çıktı. Çok küçük ama çok güzel. Çok güzel gözüküyor. Hemen yapmak istiyorum. Zaten yapılmış. Hemen onu yapacağım. Hemen bozuyorum. Gerçekten çok güzel. Mini minnacık bir yapboz. Hemen yapıyorum.
Ve işte yapbozu yaptım. Arkadaşlar burada Niloya kırlarda koşuyor. Çok güzel bir resim. Ve burada da arı var. Bir sürü de çiçek var. Hemen şimdi bunu kenara kaldırıp öbür sürprizlerime devam ediyorum. Ve çok güzel bir oyuncak çıktı. Hemen açalım ve nasıl çalışıyor birlikte görelim. Ve işte bu şekilde bir oyuncak çıktı. Bu şekilde pervaneli gibi dönüyor. Nasıl çalıştığını biliyorum. Şimdi göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar bu eski zamanlarda oynanılan bir oyuncak. Ve şimdi hemen göstereceğim nasıl oynandığını. Şimdi burada delikler var. Ve burada şimdi bunları parmağıma takıyorum. Ve bu böyle dönüp ses çıkartacak. Şimdi hemen gösteriyorum. Biraz geri alayım kameraya çarpmasın. Evet, şimdi deneyebilirim. 1, 2, 3. Ve evet, çektim. Arkadaşlar şu an burada alan küçük olduğu için tam yapamıyorum. Çıkan sesi duydunuz mu? Ah, çarpıyor. Bu şekilde arkadaşlar çok güzel bir oyuncak. Yanına yaklaştığımda serinletiyor ve ses çıkartıyor. Güzel oynanabilecek bir oyuncak. Ben çok beğendim. Ve içinden bir tane de balon çıktı. Üzerinde Niloya'nın ve Metin'in resmi var.
Niloya ve arkadaşı Mete. Burada Mete var ve burada da Niloya. Aa, yanında da Tospik var. Ve işte arkadaşlar, Niloya sürpriz yumurtasından çıkan oyuncaklar bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Daha fazla böyle videoların gelmesi için like butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Çocuk kalın, mutlu kalın. Abone olmayı da unutmayın.